Hoş geldin.
Buyurun, buyurun oturun Ebru Hanım, buyurun.
Ebru hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ebru affet bizi.
Neredeydiniz bugüne kadar?
Abla, altı yıldır bunun acısını çekiyoruz.
Haklısın, affet.
Altı yıldır doğru dürüst uyku bile uyuyamıyoruz. Abla ne olur affet. Yıllardır içime tuttuğum bir sırrım var. Açıklamama izin ver. Altı yıldır her gece kafamı rahat koyamıyorum yastığa, uyuyamıyorum bir türlü. O gün kazanın olduğu gün Mustafa abimle biz çay içiyorduk. Fatma'yı da hastaneye götürmem gerekiyordu. Biliyorsun benim şefle aram kötüydü. Eğer gitmeseydim beni işten çıkaracaktı ya da kovacaktı. Mustafa abiden rica ettim. Benim yerime tersaneye gider misin dedi. O da kabul etti. Biliyorsun zaten beni kırmazdı.
Annem ne diyorsun sen?
Ne?
O gün orada ben olmalıydım aslında.
Ne dedin sen?
Abla, ne olur affet.
Vardiya mı değiştiniz?
Abla ne olur affet. Ne olur yalvarıyorum.
Hayır, olamaz.
Ne olur abla. Sen de helal et. Yalvarıyorum sana abla. Şu altı yıllık işkence bir son ver.
Ebru, Ebru lütfen.
Bırak. Yeter.
Günlerimizin hatırına ne olur.
Yeter. Allah kahretsin seni. Ben bunca zamandır kocam evi için, barkı için, çocukları için, benim için savaşıyor zannettim. Bizim için çalışıyor zannettim. Meğerse sen, senin yüzünden. Mustafa senin yüzünden. Nasıl böyle bir şey olur?
Ben, ben, ben böyle olmasını istemedim ki.
Allah'ım ne... Ama oldu. Oldu. Çocuklarım babasız kaldı.
Abla affet.
Ben yıkıldım, sokaklarda kaldım, yalnız kaldım. Geceleri yatamadım, uyuyamadım. Allah kahretsin.
Ebru, lütfen.
Fatma sen...
Lütfen dönsem lütfen.
Sen neredeydin? Sen neredeydin bunca zamandır? Sen niye aramadın beni?
Onun hiçbir suçu yok. Onun haberi bile yok.
Ama hep sen sebep oldun bunlara değil mi? Bari Fatma ile bizi koparmasaydın. Neden böyle bir şey yaptın? Altı yıldır bir ömür çocuklarımız Fatma'yı annesi bildi. Neden yaptınız bunu?
Lütfen Ebru özledim. Çocukları çok özledim lütfen.
Abla ne olur. Abla ne olur affet.
Ayşegül Hanım ben daha fazla dayanamayacağım. Durmak istemiyorum. Ben gideyim ne olur çocuklarımın yanına gideyim.
Affettim de öyle git. Ebru. Abla ne olur.
Bir altı yıl daha bu işkenceyi çektirme bize.
Bilmiyorum, bilmiyorum gerçek. Bu, bu var ya Mustafa'nın yıllardır yok. Ayşegül Hanım bana bunu getirdi biliyor musun? Mustafa'dan kalan hatıra. Bu.
Ben her baktığımda aynı acısı, aynı acıyı ben de yaşadım. Aynı ızdırabı ben de çektim.
Neden bunu ben yıllardır çekiyorum. Sen madem ızdırap çekiyorsun. Neden? Yani altı yıldır neredeydin? Beni niye böyle koydunuz? Çocuklarla beni niye bıraktınız? Yapayalnız kaldım. Ayşegül Hanım, sizden izin istiyorum. Lütfen ben kalkayım.
Vallahi Ebru Hanım bir şey diyemiyorum. Müsaade sizin.
Her şey için çok teşekkür ederim.
Ah.